Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar üç aydır kilo vermek için çabalıyoruz. Bakalım kaç kilograma inmişiz. Şimdi terazimize çıkıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüz beş nokta elli. Yani göster beni şöyle. Terazideki benim Resul falan değil. Evet arkadaşlar, bu ne demek? Tam on dört buçuk kilogram vermişim demek. beş, on, on dört, on dört buçuk. Geriye kaldı beş buçuk kilogram. Ama esas ilk başta biliyorsunuz kilo çok kolay atılıyor. Ödem, su. Şu anda zorlanıyorum. İnat ettim fakat, e, vücut kaldırmıyor. Onun için biraz yavaş alacağım, rolantiye alacağım. Şimdi bu arada da yağların reklamını yapmış olalım. Tarım Birliği'ne, Tarım Kredi Kooperatiflerine yağ geliyor, şeker geliyor. Yalnız alırken dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Türk şekeri yazıyor. Bunun kilosu on yedi lira. beş kilogramı seksen beş liraya geliyor. Diğer şekerin kilosu yüz yirmi beş lira. Şimdi bu yağlar beş kilo diye satılıyor ama beş kilo değil. beş litre. dört buçuk kilogram. Şimdi geriye kaldı beş buçuk kilogram daha verdiğim zaman doksan dokuz nokta doksan dokuza gelmiş olacağım. üç ayım var, başaracağım. İyi günler arkadaşlar.